Değerli Politik Cemiyet takipçileri, Ulukuş T V seyircileri, yeni yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Sayın Mustafa Balbay olacak. Kendisine sizin sorularınızı ileteceğiz. Ee, hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Sayın Mustafa Balbay, Ergenekon sürecinde neler yaşadınız, neler öğrendiniz? Kişisel gelişiminiz için nasıl bir katkısı oldu bu sürecin? Ve neler hissediyorsunuz bugün bakınca?
Şimdi tabii insanın yaşamının her evresi insana bir şeyler öğretir. Doğrusu yani, e, üniversite hayatınız bir şey öğretir. İş hayatına başlarsınız bir şey öğretir. E, işte bir şey üretirsiniz, e, yazarsanız bir kitap e, üretirsiniz, o size bir şey öğretir. Ama cezaevi çok şey öğretir. Yani e, hele Türkiye koşullarında e, cezaevinde e, özellikle e, kendinizle baş başa kalmak, ne olursa olsun e, kendinize inanmak, ne olursa olsun haklı olduğunuzu bilmek çok önemli bir güçtür. E, eğer bunlar sağlamsa üstüne çok şey inşa edersiniz. Ama içinize bir sendeleme olursa, ya keşke düşmeseydim, keşke başka bir şey olsaydı, ya burası yani çok da yani hak ettiğim bir yer değildi, niye böyle oldu? O tür sendelemelere girerseniz tabii işin ucu yok. Ama e, ne olursa olsun hem Türkiye'de hem de dünyada e, o ülke için fikir üreten insanların, e, o ülke insanlarına bir seçenek üretenlerin, gerçekleri anlatanların başına hep e, e, olmadık şeyler gelmiştir ve e, cezaevi de bunlardan biridir. Ben Cumhuriyet Gazetesi'nde Ahmet Taner Kışlalı ile oda komşusuydum. E, Uğur Mumcu mesai büyüğümdü. E, katlediliş sürecinin öncesinde e, yıllarca e, saat on bir gibi telefonla konuşur. E, o hafta yani o gün gündemde ne var e, birlikte değerlendirirdik. O da o konuşmadan sonra e, o dönem ben Ankara bürosunda Cumhuriyet'in haber müdürüydüm ve e, yazısını yazardı. Aldıktan sonra tekrar konuşurduk. Bugünkü gibi haberleşme olanakları e, çok zengin değildi. Ama Uğur Mumcu en ileri aşamasını hep e, kullanmıştır haberleşme olanaklarının. Fax geldiğinde ilk o kullanmıştır. İşte cep telefonunu ilk, yani öncesindeki o e, bilgisayar kullanımını ilk o gerçekleştirmiştir. Bunlar hep tarihsel şeyler. E, ben bu tür şeylere, yani ola ki hayatımızda onların yaşadıkları bir tablo bizde bekleyebilir duygusu içinde yaşadık. Ama bunu bir kahırla, E, bunu bir e, yani korkuyla yaşamadık. Olasılıklardan biri olarak yaşadık. Ama kendi ülkemizde tutsak edileceğimiz, e, yazdığımız haberlerin e, önce ödül, daha sonra suç unsuru olacağını çok da düşünmemiştik, öncelememiştik. Ama bunlarla karşılaşınca ilk başlangıçta e, bir insan kendiyle muhasebe yapıyor, tartıyor. Sonra diyor ki e, haklısın, sen doğru yaptın, sen bu ülkede ne olursa olsun daha iyi olması için mücadele ettin ve şimdi e, hapistesin. Ne yapman lazım? Mücadele etmen lazım. Oradan ne yapacaksın? Kızılay Meydanı'na koşamazsın. Taksim'e gidemezsin. O zaman bulunduğun yerde bir şey üreteceksin. Adım adım, adım adım bulunduğun yer bir üretme mekanı, bulunduğun yer bir düşünme, bir düşünce enstitüsü, bulunduğun yer böyle bir gelecek üretme merkezi gibi şeyler olabiliyor. Ben bunu yaşadım. Tabii beş yıllık hapis hayatında dokuz kez koğuş değiştirdim. İnsan bazen hani olur ya, hayatta nerelerdeydin, ne yaptın, ne ettin? Üniversitedeyken değiştirdiğim evleri düşünüyorum. Sonra şehir değiştirdim, kaldığım evleri düşünüyorum. Şimdi Silivri'de de dokuz koğuşum var. İlk Metris'te kaldım. Ardından e, Sincan'da, e, şey, İstanbul e, Silivri'de e, önce beş nolu cezaevi, e, B dokuz koğuşu, T altı koğuşu, T dokuz koğuşu, böyle bütün yani oradaki şey hepsi insanın gözünden zaman zaman geçiyor. Doğrusu söz aramızda şimdi daha çok geçiyor. E, evlerdeyiz. E, ister istemez korona günlerinde biraz evde hapsiz. E, tabii bunlar doğrusu hakikaten hani söz aramızda değil, biraz da e, vız geliyor bana. Çünkü e, sevdiklerinle berabersin. İstediğin bir kitaba çok rahat ulaşıyorsun. Bir odadan ötekine gidiyorsun. Ama Silivri öyle değil tabii. E, özeti insanın kendisiyle büyük bir yolculuk. O yolculuğa çıkabilirsen, insanın kendisiyle büyük bir e, karşılıklı e, muhasebe ve üretme ortamı, eğer o üretmeye girebilirsen, devamında e, gerçekten hem ülken için hem kendin için yeni bir e, bir yenilenme, e, bir e, bakış ufkunun genişlemesi, eğer gözün o kadar keskinse, bütün bunları içer, içeriyor hapis hayatı.
Hı hı.
E, tabii insanın kendisi için bunları söylemesi çok hani kolay olmaz sevgili Ulukuş, ama ben hani kendimce e, hem o günlerin içindeyken hem sonrasında e, tarttığımda e, tabii ki hasret vardı. Tabii ki özgürlük arzusu vardı. Ama hiçbir şekilde yılgınlık yoktu. Üretememezlik yoktu. E, boş vermişlik yoktu. E, ben zaten Ataol Behramoğlu'na yazdığım bir mektup hatırlıyorum. E, işte Silivri üretim tesislerinden arıyorum demiştim. E, biz orada orayı üretim tesisine çevirmiştik. E, ne olursa olsun e, dışarıdan o an duyulmasa bile bir gün duyulacağını biliyorsun. Çünkü e, gerçek üzerine söylenen sözlerden biri şudur. Gerçek zamanın çocuğudur. Zamanla büyür. Nasıl bir çocuk zamanla büyürse, bu yıl üç yaşındaysa önümüzdeki yıl dörde geçecek. sekiz yaşındaysa dokuz olacak. on ikisi ise on üç olacak. Zamanla büyür. Ama gerçek de büyür zamanla. Ona inanıyorsun. Ee, bir dayanma gücü kendini böyle yenilemeni sağlıyor. Ee, böyle dışarıdaki insanın e, böyle çok basit bulacağı bir buluşmayı ya da e, bir sunumu çok önemseyebiliyorsun. Ee, örneğin sekiz Ağustos benim doğum günüm. Ee, cezaevinin doktoru, nöbetçi doktor bazen işte mahpuslarla görüşme hakkına sahip. Nöbetçi doktor çünkü. Böyle sekiz Ağustos günü çağırdı. Çok da paylaşmamıştım bu anıyı. Ee, işte muayene odası, küçük bir muayene odası. Cezaevinin içinde nasıl bir muayene odası olursa e, bu şeye ne deniyor? Halley mi deniyor? Hani küçük böyle e, bisküviler var şeyli.
Evet, evet.
Yani hem e, onu yatırmış.
Gofretler.
Üstüne de üç tane kibrit koydu. E, sonra onu yaktı. Doğum günü kutlu olsun dedi. Müthiş bir şeydi benim için. Dedim doktor e, müthiş bir ödül verdiniz bana. İşte beş dakika sürdü ama işte o üç kibriti üfleyerek, işte o halleyi de büyük bir pasta gibi görerek, e, orayı dostlarla paylaştığımız bir ortam gibi görerek müthiş bir e, coşku denmez buna ama yaşam sevinci yaşamıştık.
Evet, zannediyorum orada kurulan dostluklar da unutulmaz.
E,
Hala devam ettirdiğiniz dostluklarınız var mı cezaevinden kurup da?
e, tabii ki onlar bitmez zaten. E, hiç de tahmin edilmeyecek şekilde dostluklar. Mesela e, şimdi e, hapse düşen bilir. Tabii ki kimse düşmesin. Ama e, bu demir kapının ortasında küçük bir pencere vardır. Yüksekliği on beş santim kadar, eni otuz santim kadar böyle oradan e, yemeğe verirler. Yemek gelir, karavana gelir. O karavanayı e, mahpuslar getirir bize. Cezaevinde mahpuslar, e, onlara C koğuşu denir. Ya da bizde öyle deniyordu. Onlar e, işte gönüllü olarak cezaevinde çalışmak istediklerini söylerler. E, sömürülür emekleri, çok çok düşük bir e, ücretle çalışırlar ve Yemek getirirler bize. Ben hep takılırım onlara. Mesela yemekte ne var derim. Sorarlar. Der ki mesela nohut. Derim ki vatan yahut nohut hangisi derdim. E, derdi ki abi vatan ama nohut da güzel derdi mesela. Hiç beklemediğiniz böyle bir e, işte e, adi suçtan hüküm giymiş bir mahpus yıllar sonra sizi arıyor. İşte tan tabii çıkartamıyorsun. Abi diyor ben size yemek getiren kişiyim. Siz bana vatan yahut nohut hangisi derdiniz diyor. Tabii çıkartıyor. Oranın çaycısı, oranın işte kantinde görevlisi, hatta gardiyanı. Yani onlardan zaman zaman görüştüklerim oluyor. Tabii koğuşta birlikte kaldıklarınız oluyor. Benim Silivri'de koğuşta kaldığım kişilerden biri, e, çok koğuş arkadaşı değiştirdim. E, Barış Pehlivan'dı. O şimdi mahpus.
Maalesef.
Barış tekrar e, cezaevinde. Aslında söze buradan da girecektim. Hani siz e, cezaevinden girince tabii ki bizler bir dönem kaldık ama şu anda halen orada kalanlar var diye başlayacaktım. E, şu anda orada yatanlar var. Murat Ağırel var. Hülya Kılınç var. Barış e, Terkoğlu var. Barış e, Pehlivan var. E, onlar da şu anda topluma gerçekleri anlatmanın suçunu işlediler bence. E, ve Barış Pehlivan'la altı ay kadar birlikte aynı koğuşu paylaştık. Aynı karavanadan ekmek yedik. Aynı havalandırmaya çıktık ki havalandırma eni beş adım, boyu on dört adımdır. Ee, ve orada yürümek ve koşmak biraz sanat ister. Orada birlikte koşmayı, yürümeyi öğrendik. Volta atmak işin bir yana ama yürümek ve koşmak biraz daha başka bir özellik de gerektiriyor. Hasılı e, tabii ki oradaki dostluklardan şu anda bugüne de kalanlar var. Önceki gün Fatih Hilmioğlu ile biraz konuştuk. Fatih Hoca ile biraz beraberdik. O Malatya İnönü Üniversitesi rektörüydü. E, Silivri'de bir dönem onunla kaldık. Hatta bir şey de anlatmadan geçemeyeceğim. E, Silivri'de yalnızım. Gardiyan dedi ki abi sizin yanınıza verebileceğimiz kimse yok dedi. Çünkü e, işte sizi tanımayan birisiyle olmanız hoş olmaz. İşte bir bakıyoruz dedi. Sonra şöyle dedi. Abi ya merak etme dedi. on gün, beş, bir hafta on güne kalmaz. Mutlaka okumuş yazmış birini tutuklarlar. Biz onu sizin yanınıza veririz demişti. Hakikaten okumuş yazmış birini tutukladılar. Erol Manisalı ile Fatih Hilmioğlu'ydu onlar. Onlarla da bir dönem koğuş arkadaşlığı yaptık sevgili Anıl.
Ee, peki bugünden bakınca, iki bin yirmiden bakınca Ergenekon davalarında hedeflenen şey neydi?
Türkiye'ydi.
Böyle yani büyük fotoğrafta Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Büyük fotoğrafta Türkiye'nin kurumlarıydı. Büyük fotoğrafta Atatürk Türkiye'siydi. Büyük fotoğrafta Atatürk'tü. Büyük fotoğrafta Türklerdi. Büyük fotoğrafta bu topraklarda yaşayan insanların birlikte yaşamasıydı. Saldırı oydu. Bunun pek çok unsuru var.
Peki.
Yani işte bizlerin gazeteci olarak e, Mustafa Balbay o dönem hani gazeteci kimliğimiz çok öndeydi.
Hı hı.
Şimdi tabii ki siyasal kimliğimiz de var. E, Tuncay Özkan, e, yine o dönemin e, üniversite öğretim üyesi, rektör kimliği olan insanlar vardı. E, Mehmet Haberal, şu anda Dünya Organ Vakfı, Dünya Organ Derneği'nin başkanı.
Evet.
Öyle bir insan.
Askerler vardı.
Öyle bir insan. Bu davada yargılanan Ercüment Ovalı şu anda koronavirüse aşı arıyor.
Evet. Evet.
Bu davada yargılanan onlarca insan daha sonra yine bu ülkeye hizmet etmeyi yeğlediler.
Maalesef.
Benim e, bu davalarda biraz önce sorduğunuz soruya genel bir yanıt verdim. Hani Türkiye'ydi dedim. Oradaki insanların şöyle bakıyorum, neredeyse hiçbiri teslim olmadılar. Hiçbiri bir pişmanlık dilekçesi vermediler. Hepsi madem ki kendi ülkemizde böyle bir ortamdayız, bu ülkenin her yeri bir dediler. O günlerin geçeceğine inandılar. Ee, yaşamlarının daha sonraki dilimlerinde de bu ülkeyle ilgili daha neler yapabiliriz sorusuna yanıt arayıp yurtsever duygularla hayatın içinde kalmaya devam ettiler. Naçizane ben de onlardan biri olarak değerlendiriyorum kendimi.
Ee, Ergenekon sürecinde mağdur olmuş birisi olarak, kumpasa kurban gitmiş bir insan olarak bugün baktığınızda e, FETÖ davalarını nasıl görüyorsunuz? Hala adalet yok diyor musunuz yoksa o olsun mu diyorsunuz?
Şimdi tabii ben e, bir davada hani kim yargılanıyor, şu içerideyse mutlu olurum, değilse olmam, o tür duygularla bakmıyorum. E, bunu e, Silivri günlerinin en acı zamanlarında da aynı şeyi söyledim. Herkesin öncelikle adil yargılanmasını istiyorum. Sonuçta biz insansa bir katilin bile adil yargılanması gerekir. Biz insansak bir hırsızın da adil yargılanması gerekir. Biz, biz insansak bizim gibi düşünmeyen insanların da adil yargılanması gerekir. O yüzden e, şu andaki yargılamalarda benim tek kriterim e, adil yargılamadır. O insanlara, onlara da söz hakkı vermektir. Çünkü eğer onlara söz hakkı vermezseniz, adil yargılamazsanız bu yargılama olmaz ve onların işine gelir.
Onlara hizmet etmiş olursunuz. Tarih önünde ne olursa olsun bugünlerin yarını var. Yarın onlar biz aslında öyle değil böyle yargılanmalıydık dediklerinde suçlu bile olsalar bu kez e, suçsuz demeyeyim ama yargılayanların suçlu olduğu bir ortam doğar. O yüzden örneğin şu anda bile mesela pek çok davada işte benim de gitmem, benim de işte o davada o olsun demem. Yani bu tür şeyler de beklendi. Ben insansak bunlara girmemeliyiz diyorum. Eğer bu topraklarda hep birlikte yaşayacaksak bence birinci yapmamız gereken şey olabildiğince iç düşman üretmemektir. Hepimiz Mustafa Kemal Atatürk'ten bir şeyler öğrendik diye düşünüyorum. Ben de ona Atatürk'ün hem Nutku birkaç kez okumuş, hem pek çok kişinin ağzından Atatürk'ü okumuş, Falih Rıfkı Atay'dan Turgut Özakman'a kadar yani pek çok kişinin ağzından Atatürk'ü okumuş bir kişi olarak e, onun başlıca başarısında en önemli unsurlardan birinin ülkesini çok sevmesi ve ne olursa olsun ülkesinde hiç düşman üretmemek için azami gayret göstermesidir sevgili Ulukuş.
Kesinlikle.
Bakın işte yirmi üç Nisan'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun, açılışının yüzüncü yılını yaşadık. yirmi üç Nisan'ın öyküsü biraz da aslında İstanbul'daki Meclis-i Mebusan'ın İngilizlerce basılmasının ardından bu topraklardaki insanların bizi meclissiz bırakamazsınız. Biz meclisimizi Anadolu'nun bağrında da açarız demesidir. Ve Mustafa Kemal İstanbul teslim oldu. İstanbul artık İngiliz işgali altında. Ben Ankara'da kendi meclisimi kurayım demedi. İstanbul'daki bütün milletvekillerine bir çağrı yaptı. Gelin dedi. Ankara'da hep birlikte meclisimizi kuralım. Ve İstanbul'daki iki yüz altmış sekiz milletvekilinden seksen sekizi zamanla beş altı aylık zaman dilimi içinde Ankara'ya geldi ve Kuvayi Milliye'ye katıldı. Bu anlamda Mustafa Kemal'in düşmanı insanlar, düşüncelerden öte mandacılardı, cehaletti. Ona teslim olanları affetmedi. Ama onun dışında herkesle bir şekilde konuştu. Onlarla ne yapabileceğini hep kafa yordu. Ama iki kesimi bence haklı olarak hep karşısına aldı. Onlarla hep mücadele etti. Cehalet ve mandacılık.
Teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, Politik cemiyetteki gençlere vermek istediğiniz bir mesaj var mı acaba?
Kesinlikle bu ülkeden umudun, umutlarını kesmesinler. Bu topraklar bereketli topraklardır.
Bu topraklarda, bu toprakların tarihini iyi bilsinler. Dünyanın neresinde olursanız olun, yani o ülkenin tarihini bilmek yurtseverliğin bence birinci ölçütüdür. Bunu unutmasınlar.
E, koronasız günlerde fiziken de bir araya gelip e, başka bir görüşme de yapabilir miyiz sizinle?
Tabii ki söz. Görüşmek üzere.
Sözünüzü aldık. Çok teşekkür ediyoruz.